Bugün ben Ontikan oynuyorum.
Bak saçma diyor, masrafı diyorum diyor.
Ben Ontikan oynuyorum.
Bak ona göre diyor, başıma bakarız diyor.
Arkadaşlar gürültü var. Çünkü
Masraf edip de ne istiyorsun lan diyor.
yanımda biri daha video çekiyordu. Oyunun bug'a girdi ya.
Bu adam başka birine getirmez.
Arkadaşlar ben çıkayım da.
Öyle olur ne?
Sonra yeniden gireceğiz. Abone
Nasıl diyor lan bu oğlum?
Evet.
Arkadaşlar o moddan sıkıldım ya ben.
Ama doymadım daha.
Oyun 2'de bug'a girip duruyor. Kaç kere denedim.
Abla!
Lan yediğim iki lokma bir şey lan.
Parkura girdim ben de. Vallahi parkurda falan orada şuraya
İki lokma yedim ha, yemiyorum ha.
Hayır.
karakterimi tanıtayım.
Çay sen mi demledin?
He.
İçebilir miyim?
Birlikte oynamak isteyen varsa yorumlara yazsın.
İçebilirsin abi.
Ne bakıp duruyorum lokmamı saydım da yediğim kaç fasulye lan.
Ben direkt ona arkadaşlık isteği atarım. Roblox'taki hesabımın ismini söyleseniz.
Onu da yemiyorum ha, gidiyorum yani.
Babana çalışıyorum, bana ben orada yiyorum, ona çalışmıyor.
Hop, benim hesabıma girmeye kalkmayın ha. <laughs> Like atıp abone olun.
Ne yapayım ben oğlum?
Bana güç verin.
Hadi kardeşim niye gelmedi?
Kanalda yeni ikinci videom olacak.
Direkt çalışmaya gitti ya.
Buyur. Karnın doymuyor.
Ben gidiyorum dedi, çekti gitti.
Hop.
Emine yenge misafire gitti.
Bu şekilde F
He?
Emine yenge.
filesi alıyorsunuz. Ben F2 diyorum.
Dayımın karısının misafiri.
O mu? Davet mi etti? İyi.
Arkadaşlar. Bu ne lan?
Emine yengem iyi yiyor.
Lan.
Ha o şeyin ben yemiyorum onu diyorum.
Seni. O nasıl bir adam?
Onlardan kimse yoktu ha.
Belki teki de öyle de.
Sen durdurdun mu videoyu?
İhsan abi. Onlardan kimse yoktu ha. Emine
Şimdi oynayalım.
Arkadaşlar şu Ceviz 54 beni itti.
Hangisi? Ha şeyde mi?
Nazan yengen gibi.
Ceviz 54
Arkadaşlar biri daha geliyor bu arada benim yanıma.
Bunlar daha hiç kimse gelmedi.
Sesleri siz dikkate almayın
Başlatıyorum.
Dayım gelmedi, hiç kimse
ya.
Ben akrabaları kimde gördüm biliyor
gelmedi.
Bayağı bir kişi yanımda.
musun? Yaşımın
Arkadaşlar
Ortalık yerde çekiyorum da videoyu düştüm yani.
dayılarında gördüm.
şimdi parkur oyununda
Adam eve almadılar la, hiç kimse hakkını almadı. Dayısının bir tanesinin evi yoktu, herkesin evi vardı öğrenciler.
Arkadaşlar ben şuraya geçip videoyu devam ettireceğim.
Bu da işte dayısının büyük yaklaşmış bilmem ne, ev sahibi olamamış. Baba hemen şey, düğünde bile bir
arkadaşlar
Arkadaşlar
takmış, bir
zıplamıyor.
geçtim.
takmış.
Niye zıplamıyor arkadaşlar?
Neyse devam edelim biz.
Böyle ben görmedim ya.
Hop bir de burası var.
Sonra bir kere geldim arkadaşlar.
Ben gördüm mü yengem?
Büyük tavuk.
Yani YouTube Minecraft
Ha gördüydün değil mi?
Ayı
Onu
Arkadaşlar deminden durdurdum.
Abi göreceksin ya.
Birine bir şey dedi de bana.
Koskoca kadınlar ya.
Neyse.
Allah razı olsun valla.
Bum. Bum.
zıpla arkadaşlar
Arkadaşlar burası benim için kolay.
Çok tutsunlar ya.
yapmayın.
Burası kolay ya.
Arkadaşlar yeni baktım.
Has düştüm.
Yok, daha önce
Arkadaşlar ben çıkıyorum.
Hayır,
Hoppala.
adam baksana yediğim iki lokmaya laf ediyor daha ne diyeyim.
yok diyorum, yok.
Ne?
Bırak onu diyorum, yok.
Ben Minecraft'a giriyorum.
Ya iki lokma yemek verirdi.
Bir arkadaşımla
Giremiyorum
Onu
oynayacağım.
arkadaşlar.
da yemedim ha hakkını.
İhsan abi ye ye. Sana bakma.
Minecraft.
Nasıl yiyeyim?
Ben diyorum ye. Ben diyorum ye.
Hadi.
Ben baksana gözümün
Şimdi.
Aslı yiyor.
içine bak.
Babası da çalışıyor, bizim orada yiyor.
Niye?
Arkadaşlar
Çalışıyor.
Ye ye. Ölsün ne var? Ölsün ne oğlum?
Ha?
Hadi.
Sanki benim başka bir yerler yaptı. Tamam dedim ya.
Yapar.
Ben girdim bile Minecraft'a.
Hocam dedi. <laughs>
Buraya şıkman yapacağım.
Hı?
Gelirim.
Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
Ensar abi kalkan bir yere bu yaptıraydı.
Has. Yanında girdi. Bazı cihaz böyle kasıyor da.
Şıkman yapalım buraya.
Hı.
Güzel olur.
Sonradan olmuyor mu abi?
Ne?
Olur olur.
Olur da böyle yani ışık bandı yaparsan daha güzel olur.
Arkadaşlar arkadaşım geldi.
Arkadaşlar.
Karpantayla neye uğraşacaksın?
Selamun aleyküm.
Buraya var ya çok güzel gider.
Selamun aleyküm dostum.
Gider.
Aleyküm selam.
Oğul.
Altlardan da spotlama yapacağım.
Arkadaşlar yanımdaki Berat diğer Blox'un
Arkadaşlar
Bu atı kıracağım, onun
işte.
bir tane arkadaşım benim.
arasına bir kablo çıkaracağım. Tamam mı?
Benim Blox'un videomda Berat
Şimdi arkadaşlar ben
He.
gelmişti, onu da
şunu
Güzel olur.
izleyin.
şimdi biz ağaç kıracağız.
Ne gidecek ki lan? Fazla bir şey malzeme gitmez lan.
Umut ağaç kır.
Bende 12 tane odun var zaten.
Gel buna oğlum.
6, 9,
Tamam, ben de kırayım.
6 da burada
Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar ben bu modu bir kez daha oynamıştım da
15, 4 da buraya gelsin.
ben de oynadım
ondan 12 odunum var.
19, 20 metre.
arkadaşlar.
Kaç boy gider?
Ama yani mobilden yüklü değildi arkadaşlar, o yüzden şimdi YouTube'a atacağım bunu.
5 boy U gider. 5. 5 oraya gider 10.
YouTube'dan da izledim çünkü YouTube'a attım.
20 boy U çıkıyor. 30.
Ay arkadaşlar adımı söylüyorum YouTube'daki.
30 yapsa
Arkadaşlar ben odunları kırıyorum.
30, 60, 90, 120. Bir tabakadan 4 tane çıkar.
Betül
4 tane 1, 2, 3, 4 tabakada 610 gider.
Arkadaşlar adım Berat.
Çok pahalı bir şey diyorsa yok mu?
Ben
Hı?
Çok pahalı bir şey diyorsan
değiştireceğim adımı da. Şu an Berat olacak.
4 bin lira gider.
4 milyar.
He.
<laughs>
Şu an adım Berat.
Baba merhaba.
Anaya çıkartırsın.
Evet.
Ha.
Anana değil verecek.
Hepsini bana veriyor ha.
Nereye lan?
He, versin ne olacak sanki.
Arkadaşlar şu an bunlar kar.
Kendi nerede yatacak?
Ne?
Ne kar mı?
Ha evde de ben bu.
Kar.
Değer mi?
Kum oğlum bunlar.
Evde yatarsa yatsın lan, Allah Allah.
Ne haklısın abi,
Şimdi oğlum var.
Şimdi ağaçlı
haklısın.
Arkadaşlar Berat daha oyunu çok iyi anlayamadı da.
evde. Babayın 8 kat diyor.
Bunlar kum.
Ha, babayın binasında geçsin dursun.
He he.
Şu an
Önden dedim.
Kar diyor onlara.
Evine şeyine koyma.
aha çöl buldum Berat, yanıma gel.
Gözüne gelmez,
Köy buldum sanırım.
Evet.
iki evi niye vermiyor o zaman
Gel gel.
Çöl.
gözüne gelmiyorsa?
Ne?
Tamam işte.
Evet.
Ben istiyor, niye vermiyor?
Niye
Kim veriyor?
Arkadaşlar oyunda reklam var ya.
versin iki evi? Niye versin iki evi?
Niye almıyormuş?
Verdi ya bir tane eve almadı ya
Ondan
İki evi niye verecek
annem.
Niye
ben buna
yani?
almıyormuş?
şey sanmayın.
Çocuklara ne verecek iki evi ona verecek de?
Hiç çocuğu değil mi?
Geldin mi?
Ne?
Ha?
Kuşlar o.
Size de veriyor zaten.
He he.
Size vermem demiyor ki adam.
Arkadaşlar neyse Berat çıktı ben.
Bu ne arkadaşlar?
Sizi niye karıştırıyor ki?
Berat çıktı, ben kendi başıma devam edeceğim.
Alayına haksız görür.
Hayır.
Arkadaşlar bu ne?
Allah Allah. Ben niye tartışmıyorum?
Berat ben kendi başıma devam edeceğim.
Niye? En çok bunun
Allah Allah.
Umut bekle, ben de
annesi çekmiş ya.
Ya tamam adam
geliyorum.
Oğlum ben olduğum
vermemiş. Bir daire vereyim
Bir daire
yerden
dur.
veriyordu yalnız.
Ama
Maaşını da vereyim deme.
çabuk ol, o çöle doğru gel.
bir daire verecek.
Annene gider dedim.
Bir daire olursa ikimize bir daire
İkiye niye bölüyorsunuz?
Kumlu yere doğru gel.
verecek. Haberin var mı?
Kızların hakkı değermiş kusura bakma. Kızlar babasından alıyor malı.
Yok ya. Ha.
Anasından
Bak ben
Kızlara dörtte biri
babasından almaz.
seni gördüm, gel.
düşer ya.
O ona vermiş.
Arkadaşlar Berat geri geldi ya, ben çıktı sandıydım.
Kızlara vermemiş.
Gel gel.
Anneme bir şey olursa kime kalacak?
Kanka gel.
Rıfka'ya ben kalacak.
Siz zaten babanızın hakkından
Gel gidelim.
Şöyle
alabiliyorsunuz.
Alamıyor.
arkadaşlar.
Alıyorsunuz.
Bizim abi bitince anneme biz alamıyor.
Şöyle. Şöyle küçük arkadaşlar.
Alıyorsun ya.
Alıyor.
Gelsene.
Almıyoruz abiciğim.
Alıyor
Geliyorum kanka.
Ha, yürü git. Almıyoruz diyor daha ya. Ben de iddialı şimdi.
Her şey Hatem'in üstüne nasıl alacağım ben Hatem'in?
Ne Hatem'in üstüne?
O ayrı, sen ayrı.
Kendi malımı niye alayım?
Sen alıyorsun babayın altını.
Şimdi alabiliyor musun? Al bakayım şimdi Hatem'in üstüne.
Hadi gelin.
Şu anda da alamam. Ne yapacağım?
Allah Allah. Şimdi hiçbir şey alamayacağım.
Arkadaşlar şurada bir
Alamıyorum zaten.
Alıp bir daireye otursaydınız işte.
yerde ev buldum. Hemen
Madem boşandın, boşan gitsin o zaman.
Arkadaşlar başladım ben de.
Ayrıldıysa niye boşansın?
Abi Berat yanımda.
Demişim boşanmayı.
Hadi gelin gidelim.
Boşansın.
ben şu an
Madem bırakıp gitmeyi biliyorsa boşanmayı da biliyor.
Çok fazla ses geliyor. Onun farkındayım.
Allah.
Sokaktayım da.
bence de
Oha, kuyu bulduk arkadaşlar.
Ya şimdi nikahımızı kırdırtacağım ben bırakım çekmen alayım.
Köye yaklaştık.
aynen köye çok.
Ah. Sen niye çıktın?
Avukat seni gidelim daha iki daire daha aşağı almadım.
Geldi arkadaşım. Geldi mi?
Kendiliğinden bırakıp gitti.
Arkadaşlar beni
Peki
Kendiliğinden bırakıp
oyundan
kendiliğinden
gitti tabii.
attı.
de seni bırakıp gidecek öyle mi?
Beni bırakıp gidecek, ben buraya daire vereceğim, bir de şey vereceğim ha?
Oğlum sen kendi başına devam et.
Ben bu adayı vermeyeceğim, çocuklarına vereceğim.
Değil mi? Niye
Allah Allah.
Ben o daireyi almadan
geldi?
Oğlum kendi başına devam et.
gitmezsem merak etme.
Ben ha senin.
Ha, daire veririm, iyi görecek.
Buna vereceği çocuklarına kalacak.
Ha.
Ama buna bir
Telefon ağır bastı gari.
Ha, ben de sağladım ya size daire getireceğim.
Hem de o.
Ana yemek bitmiş, çaya geliyor.
Nasıl o lafı?
Abi abi.
Arkadaşlar devam edelim. Burak gitti.
Geldik Kur'an'a ya.
Üstünde de koyuyor.
Bazı kişiler geldi. Hangisinin reklamını?
Sen
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Düzgün bir video olmadı biliyorum.
video çek.
Ama birazdan
Hangisi video çekmek?
yani birkaç saat sonra ya da birkaç dakika sonra video gelecek. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.